Gençlerimizin sorun ve sıkıntılarını dinlemek ve onların sesi almak adına biz bir çağrıda bulunduk ve dedik ki siz sorunlarınızı iletin, biz de mecliste sesiniz olalım diye. Tabii bu konuda gençlerimiz bize yüzlerce sorun ve sıkıntılarını anlattılar. İnşallah dilimiz döndüğü sürece biz de bu gençlerimizin sorunlarını, sıkıntılarını dile getireceğiz ve sesi olacağız. Bize iletilen sorunların bir kısmını inşallah burada sizinle paylaşacağım. Tabii dile getirilen başlıca sorunlardan biri kapsamlı öğrenci affı. Bu gençler yani anayasal bir hak olan, eğitim hakkı olan üniversitede ilişiği kesilmiş bu öğrencilerimiz tekrardan bir af istiyor. Bu konuda yani bir kısım öğrencileri affedelim, bir kısmı kalsın değil, biz kapsamlı öğrenci affı diyoruz. Yani bu gençlerin belirli sebeplere bağlı olarak, pandemiye bağlı olarak ya da anne babasına bakmakla yükümlü olan öğrenciler var. Maddi sıkıntılardan kaynaklı durumlar var. Bu yönden biz diyoruz ki kapsamlı bir öğrenci af çıkarılmalı ve hiç geciktirilmeden bu meclisin en önemli işlerinden biri bu olmalıdır. Tüm öğrencilerimizin yüzünü güldürmek adına tüm milletvekillerimizden bu konuda destek bekliyoruz. Bu konuda verdiğimiz bir kanun teklifi var ve gelin hep birlikte bu öğrencilerimize bir müjde vererek kapsamlı bir öğrenci affı çıkaralım. Diğer bir konu gençlerimizin çok bize aktardığı T C K yüz elli sekiz İ B A N mağdurları ve bu konuda sürekli gençler odamıza bizi ziyarete geliyorlar ve bu problemi bize aktarıyorlar. Özellikle genç yaşlarda birileri bunların I B A N'ını almış ve üçüncü şahıs tarafından kirli amaçlar için kullanılmış. Evet, belki bu gençler bir suça bulaşmışlar, bir suça aracılık etmişler. Ancak bu konuda buna uygun bir çözüm bulunmalı. Çünkü bu gençler maalesef yirmi yıl, otuz yıla kadar ceza almış durumdadırlar. Burada biz diyoruz ki devlet asıl faili yakalama adına bu konuda soruşturma başlatmalı ve bu konuda teknik çalışmalar yapılmalı. Bununla birlikte bu İ B A N kullandıran gençler ya da bu suça bulaşan, suça aracılık eden gençler bu mağdurların, mağduriyet yaşattığı şahısların mağduriyetlerini giderdikten sonra uzlaşma kapsamına alınmalı ve ağır cezada bunlar yargılanmasın diyoruz. Bu gençler en azından bu mağduriyeti bu şekil uzlaşma yoluyla atlatsın diyoruz. Bu gençler bize ısrarla bu talebi dile getiriyorlar. Diğer bir konu Fahri Kur'an Kursu öğreticilerine kadro. Bu meclise geldiğimiz günden itibaren özellikle Fahri Kur'an Kursu öğreticileri kadro talep ediyorlar. Bunlar yavrularımızı yetiştiriyorlar.
Bunlar çocuklarımıza Kur'an öğretiyorlar, bizim manevi değerlerimizi öğretiyorlar ve bunlara kadro verilmesi gerekir. Özellikle sigorta konusunda on üç gün, on gün bilmem yeteri kadar sigortaları da yatırılmıyor. Bu taleplerini biz de bu vesileyle bu mecliste dile getiriyoruz ve bu vatandaşlarımızın sesi olacağımızı söylemiştik. Diğer bir konu TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonu. Gerçekten bu araç muayene istasyonu ile ilgili ciddi problemler var. Daha önce de bu konuyu dile getirmiştik. Yani bu araca bir parça takılmıyor, bir parça çıkartılmıyor. Ancak bu TÜVTÜRK muayene istasyonları çok ciddi bir şekilde ücret alıyorlar ve bu geçen günlerde biliyorsunuz hiç de hoş olmayan bir durum yaşandı ve bir e, memur hayatını kaybetti. Bu konuda buna yönelik bir düzenleme olmalı. Hem ücret fiyatı yüksek hem de bu araç istasyonuna giden vatandaşlar insani bir muamele görmelidirler diye bunu da dile getirmiş olalım. Fizyoterapistler atama bekliyor. Fizyoterapist özellikle bu teknisyenler bu konuda üniversiteyi bitiren şu an yaklaşık yirmi bin mezun var ama yeteri kadar alım yok. Bu kardeşlerimiz de atama bekliyor. Biz de onların sesi olalım. Yeni atanan öğretmen maaşları düşük. Aynı şekilde tabii ücretli öğretmenler de bu konuda sorunlarını bize aktardılar. Maalesef bunlar madem ki ücretli öğretmen alıyorsunuz ya da bu konuda ihtiyaç varsa bunların ataması sağlansın. Diğer bir konuda öğretmenlerin maaşlarının düşük olduğuna dair bu öğretmen arkadaşlar bu sorunu bize aktardılar. Acil afet yönetimi mezunları yine bu aynı şekilde üniversitede öğrenciler mezun oluyor ancak atama sağlanmıyor ve bir yönüyle bu üniversite mezunları ellerindeki diploma bir yönüyle işsizlik ruhsatı gibi ellerinde kalıyor. Bu konuda bir planlama olmalı. Mezun olan gençlerin atanması sağlanmalıdır diyorum. Tabii bize gelen yüzlerce sorun var. Sadece birkaç tanesini aktarmış oldum. İnşallah bir sonraki yine basın toplantımızda bu gençlerimizin bize aktardığı sorunların hem takipçisi olacağız hem de sesi olacağız. Son olarak da bugün yine vatandaşlarımızın bize aktardığı özellikle Elazığ Maden ilçemizde diyaliz merkezinin olmaması ciddi manada hastaların mağduriyet yaşamasına sebebiyet veriyor. Bu konuda buradaki özellikle diyaliz hastaları zaten e, güçsüz, yani bağışıklık sistemi zayıf bir hastalığı var. Bunların ya Ergani'ye ya da Elazığ'a gidip işte bu diyaliz tedavisini görüyorlar. Ve bu yönden bu vatandaşlarımızın talebi Maden ilçemizde bir diyaliz merkezi olsun ve bu vatandaşlar orada tedavisini gerçekleştirsinler. Orada alanında uzman yetkililer ve diyaliz ünitesi bir an önce Elazığ'ın Maden ilçesinde kurulsun ve bu vatandaşlarımızın temel bir hakkı olan tedavilerini görsünler. Bu talebini de bu vesileyle biz de dile getirmiş olalım.